Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman, hadis-i şeriflere baktığımız zaman hakikaten o kadar güzel numuneler vardır ki almamız gereken, yaşamamız gereken. Ancak biz bunları moralimiz bozulduğu zaman, huzurumuz kaçtığı zaman, sinirlendiğimiz zaman bunları hiçbirisiyle amel etmiyoruz. Bunları böyle bırakıyoruz. Ortalık artık nasıl oluyor hepimiz biliyoruz yani. Yani tavalar, tencereler mutfakta mı, odada mı oynuyor bilmiyorum yani. Bir şekilde hepimiz kendimizi biliyoruz az çok. Aslında biz Allah Teala Hazretlerini dinlesek, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerini dinlesek çok güzel bir hayatımız olur. Ancak dinlemediğimizden dolayı da sıkıntı zirve çıkıyor. Demek ki demin okuduğum hadis-i şerifte de onlarda gördüğünüz, hoşlanmadığınız bir durum söz konusuysa ne yapmayınız? Onların yüzüne vurmayınız, eleştirmeyiniz. Deminki yemek meselesini anlatmıştım. Hazreti Ayşe anamızın. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beğenmediği halde, hoşuna gitmediği halde, aa oh ne kadar güzel yapmışsın ya Ayşe, maşallah maşallah. Ancak karnım toktur. Yani yenilecek gibi değildir. Ben de evlendiğim zaman bizimkisi bir yemek yapmıştı. Menemen mi dersiniz, ne dersiniz? Bana o anlatıyor, ben bilmiyorum tabii nasıl yutturmuşsa. İçine diyor su koydum diyor. Su koydum öylece. Yani menemen nasıl yapılıyor? Su konuluyor mu Osman Hocam? Suyu koymuş. Bize de tabii yutturmuş yani.
Yağ yeri.
Evet. Hep ne diyeceğiz? Maşallah. Ne kadar güzel yapmışsın ya. Karnım tok. Evet. Bunu bu şekilde. Keşke böyle nazik olsak. He? Keşke böyle burada uslu uslu oturduğumuz gibi. Nazlı nazlı güzel bir şekilde oturduğumuz, sohbet dinlediğimiz gibi. Şöyle güzel bir şekilde uslu uslu olsak. Aman Allah. Evet. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi diyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hepiniz çobansınız, güttüklerinizden mesulsunuz. Evet. Hepiniz çobansınız, güttüklerinizden mesulsunuz. E şimdi ne yapacağız? Mesuliyetimizi bir şekilde yerine getirmek zorundayız. Ya hocam bu kadın laf dinlemiyor. Şeytanın papuçlarını ters giydirecek dereceleri benimki. Bazıları mesela diyor. Allah Allah. Ama mübarek adam. Akşama kadar evini süpürüyor. Mutfağında yemeğini yapıyor. Çamaşırlarını, evi bilmem ne yapıyor. Dünya kadar işi vardır. Bir sürü iş yaptıktan sonra tabii ki ister istemez sinirleri geriliyor. Geriyor.
Yani biraz da bağırsın çağırsın bir şey olmaz. Bunların yani yapıları illa da senin gibi olmak zorunda değildir. Bir şey olmaz. Hocam olmaz. Kadın dediğin uslu olacak. Laf dinleyecek. Paşa paşa işte git git gel gel. Valla bilmiyorum böyle bir melek hatun varsa yeryüzünde. Yani bu şekilde hani derler ya adam birisi gitmiş bir cami imamına. Hocam ben evlenmek istiyorum. Ancak demiş işte benim alacağım eş şöyle olması gerekiyor. 3-4 tane evsaf saymış. Demiş benimki çok saliha olacak. Saliha. Sonra zengin olacak. İşte bilmem çok zeki olacak. Çok bilmem edepli olacak. Böyle olacak, şöyle olacak. Vallahi demiş kardeş böyle bir hatun bulursan ben sana kaptırmam demiş.